Merhaba, ben Ayşegül Esmer. Çanakkale'den sevgiler. 81 ilin Sarıkamış'ına selam olsun.
81 ilin Sarıkamış'ına Yozgat'tan selamlar.
Merhabalar, Karaman'dan Gülten Tiske Gençer. 81 ilin Sarıkamış'ına selam olsun.
Merhabalar, ben Muhammed Kırdar. Şehzadeler şehri Manisa'dan 81 ilin Sarıkamış'ına selamlar.
Merhaba, ben Çanakkale'den Gülfidan Gümüşoğlu Şentürk. 81 ilin gözü Sarıkamış'a selam olsun.
81 ilin güzel ili İzmit'ten, güzel yurdumuzun güzel ilçesi Sarıkamış'a sevgiler.
Merhaba, ben Adıyaman'dan Serkan Yavuz. 81 ilin gözünden Sarıkamış'a selam olsun.
Alparslan Ecem Bilim ve Sanat Merkezi'nden Ayşegül Kurumlu. Burdur'dan 81 ilin Sarıkamış'ına selam olsun.
Eskişehir'den sevgiler, saygılar.
İstanbul Fuat Sezgin Bilim ve Sanat Merkezi'nden Dilek Özgül ben. 81 ilin Sarıkamış'ına kucak dolusu selam ve sevgilerle.
Kahramanmaraş Elbistan'dan Mediha Yağcı, 81 ilin Sarıkamış'ına selam olsun.
Ben Haydar Aykut, Çanakkale'den selamlar. 81 ilin gözünden Sarıkamış'a selam olsun.
Merhabalar, ben Ebru Şafak, Iğdır'dan 81 ilin Sarıkamış'ına selam olsun.
Ben Hüseyin Öztürk, Çanakkale'den selamlar.
Kars'tan selamlar, sevgiler.